Merhaba, bayimize hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ben Tunalar JAECOO Resepsiyonist Gizem. Size nasıl yardımcı olabilirim?
JAECOO yedi modeliyle ilgileniyorum. dört çarpı dörtlerle ilgili bilgi alabilir miyim?
Tabii ki de memnuniyetle. Ee, öncelikle bir kayıt oluşturalım. Sonra sizi satış danışmanı arkadaşımıza yönlendireceğim. Size yardımcı olacağım.
Tabii.
İsim soyisim alabilir miyim?
Miray Sarı.
Miray Hanım, telefon numaranızı rica edebilir miyim?
beş yüz
K V K kodunu öğrenebilir miyim?
dört yüz kırk beş.
Satış danışmanlarımızdan Emel Hanım müsait, dilerseniz masasına yönlendireyim sizlere.
Tabii olur.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun lütfen. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
dört çarpı dörtlerle ilgili bilgi almak için gelmiştim.
Tabii ki. Ee, öncelikle bir şey içer miydiniz? Soğuk, sıcak, çay, kahve, ne ikram edelim size?
Mümkünse bir kahve.
Tabii ki. Miray Hanım, kahvenizi içtikten sonra dilerseniz aracın iç ve dış özelliklerini birlikte inceleyelim. Test sürüşü yapma imkanımız da var. İsterseniz test sürüşü de yapabiliriz.
Çok isterim, harika olur.
Şöyle gizlenebilir kapı kollarımız kendini geri çekiyor. Şöyle buyurun lütfen. Hemen yanınıza geliyorum.
Kamerasından çok bahsediyorlar. Kamerayı gösterebilir misiniz?
Tabii ki Miray Hanım. Aracımızda beş yüz kırk derece bir kamera sistemimiz var. Ayrıca aracımızda hızlı şarjımız da var. Dilerseniz test sürüşüne de çıkabiliriz.
Olur tabii ki.
Test sürüşünden önce bir evrak doldurmamız gerekiyor. Ondan önce ehliyetinizi rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Test güzergahımıza kadar aracı ben kullanacağım.
Hı hı.
Test güzergahımıza geldiğimizde aracı size teslim edeceğim. Siz kullanacaksınız.
Süper.
Öncelikle emniyet kemerlerimizi takalım.
Arabayı çok beğendim. Sürüş modları çok etkileyiciydi.
Memnun kaldığınıza çok sevindim Miray Hanım. Bir memnuniyet anketimiz var. Onu da doldurabilirsek çok memnun olurum. Test sürüşü anketimiz burada. Memnun kaldığınız özellikleri belirtirseniz çok seviniriz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Emel Hanım. Süreci kendi içimde değerlendirip sizlere tekrardan dönüş yapmak isterim.
Tabii ki kredi ve fırsatlarımız hakkında tekrar bilgi sahibi olmak isterseniz size şöyle kartımı vereyim. Ee, bana bu numaradan ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.